Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Ee, İstanbul'dan İbrahim hocamın aracı doksan sekiz model bir altı. Araç bize e, benzinde çalışmama, yedi sekiz uzun uzun marştan sonra çalışma problemiyle geldi arkadaşlar. Aslında aracın arızası çok basitmiş. Ee, araçta benzin rölesi, ben yerli yerine koydum arkadaşlar. Şurada bilmiyorum arada görünebiliyor mu? Benzin rölesi arızalanmış bu aracın. Ancak aracın bu problemini çözemedikleri için aracın benzin pompasına giden, şamandıra hattına giden elektrik hattına e, ilave röle koymuşlar. Akabinde arabanın darbe sensörüne ilave röle koymuşlar. E, yetmemiş, arabanın içeriden sigorta tablasından benzin pompasına elektrik çekmişler. Yani elektrikçiler zannediyor ki, tabi sözüm meclisten dışarı olsun yine, herkes de üstüne alınmasın. Yani baş tacı ustalarımız var, onlara saygımız sonsuz. Ee, bir yerden bir yere bir artı kablo çektiğimiz zaman biz pompayı çalıştırdığımızda her şeyin normale dönecek zannediyorlar. Ama öyle değil arkadaşlar sistem. Bu araç beyinli bir araç. Aracın beyni komut verecek. Bu komuta göre benzin rölesi devreye girecek. Ee, sigorta hattı üzerinden benzin pompasına elektrik verecek. Pompayı belirli bir devirde açacak. Önce ilk kontak açımında üç beş saniye çalıştırıp benzin enjektör kütüğünü, ilk videoda ben belirtmiştim, enjektörlerin durumu da ortadaydı. Benzin enjektör kütüğünü benzinle dolduracak. Marş esnasında da devamını sağlayacak arkadaşlar. Bir çalışma sistemi, bir prensibi var. Ama bunun dışına çıkıldığında işte bazı sıkıntılar meydana geliyor. Velhasıl çok uzatmayalım. Biz aracı orijinal sisteme çevirdik. Bütün elektrik aksamını benzin rölesinde olması gerektiği yere koyduk. Zaten daha öncesinde değiştirmiştik aslında o röleyi zaten biz. Beraberinde benzin enjektörlerini temizledik, bakımlarını yaptık, yerine koyduk. Ee, bu enjektörlerin alt tarafında şu an bu açıdan görünmeyen bir vakum var arkadaşlar. Geri dönüş valfi üzerinde bir vakum var. O vakumu da bozmuş. Ee, benzin pompasından gelen, devamlı gelen benzin, basınçlı şekilde, dengesiz bir basınçla gelen benzin vakumu da bozmuş arkadaşlar. Onu da yeniledik. Ee, akabinde hazır sökmüşken, tabi buralar derli toplu sistemini görmüyorsunuz ama arabanın boğaz kelebeğini falan da temizliklerini yaptım ben. Her şeyi yerli yerine getirdik. Isı müşüründe arkadaşlar aracın problem vardı. Isı müşürünü de değiştirdik. Şimdi sizinle beraber araca marş yapalım. Bakalım sonuç ne oluyor. Evet, yedi sekiz marşta, uzun uzun marşta çalışmayarak gelen araç bize. Kontağımızı açtık. Araç tek marşta sorunsuz olarak çalıştı arkadaşlar.
Evet, araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Bu arada araya bir şey daha sıkıştırdık. Gösterge ampulleri de yanmıyordu. Onları da değiştirdik arkadaşlar. Onlar da artık faal olarak devreye girdiler. Araç sahibine hayırlı, hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın.